Gülümseyişim yüzüme uygun değil diyorsanız artık onun da çözümü var. Kişiye özel gülümseyiş tasarımıyla yüz hatlarınıza en uygun gülümsemeyi seçmek mümkün.
Problemim 20'lik dişlerden sonra hani sıkıştırma oldu. Hani şekil bozukluğu olmuştu.
Çürümeler ve renk bozukluğu falan vardı.
Hamileliğimde başladı problemim.
Gülümseyiş tasarımı yaptırdılar, sorunlu dişlerinden kurtuldular.
Gülmek çok önemli ya. Mutluluğunu ifade edemiyorsun, sevincini ifade edemiyorsun.
Gülebiliyorum. En önemlisi o. Orada, şurada mecburen gülmüşüm.
Eşim diyor ki kapatsana ağzını, kapatamıyorum. <laughs> Çünkü gülmeye hasret kalmışım rahat rahat.
Yöntemin ismi kişiye özel gülüş tasarımı.
Yüz analizini yaparak bir tasarıma gidiyoruz. Size çok seksapelli bir gülüş de verebilirsiniz bir kadına veya çok daha sportmen bir gülüş de verebilirsiniz. Veya kilolu bir bayanın yüzü de yuvarlaktır. Dişlerini biraz daha ince, farklı bir model yaparsınız, yüzü ince gözükebilir.
Uygulama önce hastaların portre ve yakın plan fotoğraflarının çekilmesiyle başlıyor. Daha sonra bu fotoğraflar üzerinden hastalar dişlerindeki beğenmedikleri yerleri söylüyor. Sonra konuşma seansına geçiliyor. Şimdi de hastanın mimikleri ve dudak hareketleri inceleniyor.
Hareketleriyle, diş eti seviyesiyle pembe beyaz uyumuna bakacağız. Önce hiç dişlere dokunmadan sanki bitmiş hali nasıl olacak diye modeller üzerinde ağzına yapıştırarak bakıyoruz. Ve onlarla da gönderebiliyoruz aslında evine.
Bilgisayarda şekline karar verilen dişler oyun hamuru kıvamındaki malzeme ile 2 saatlik çalışma sonucu diş maketine dönüşüyor. Işıkla sertleştiriliyor. Hasta birkaç günü bu maketlerle geçiriyor.
Estetik diş hekimliğinde görmek ve nereyi düzelteceğinizi bilmek ve ona göre bu maketi ağza uygulayabilmek. Çünkü bu tamamen elle yapılan bir şey. Hiçbir formal bir şey yok, fabrikasyon bir şey yok burada.
Düğünü olan arkadaşlarınıza söyleyelim mi? Buket Hanım bu hamurla geldi. <laughs> Düğününüze böyle katıldı diyelim mi?
<laughs> Evet, zaten seve seve söyledim yani.
Maketlerin ölçüleri laboratuvar ortamında 0,5 milimetrelik porselen yaprakçıklara dönüşüyor. O yaprakçıklar da dişlere yapıştırılıyor. Hasta yeni dişlerine kavuşuyor. Ücreti de işleme göre değişiyor. Şimdi o baktığınız zaman eski düğün fotoğraflarınıza ne hissediyorsunuz?
Bakmıyorum. <laughs> Güzel dişlerle gelinlik resimlerim olsun istiyorum.
Eşinize buradan bir gönderme mi yapalım?
Evet Hakan Bey, tekrar gelinlik giymek istiyorum. <laughs> Duyurulur. <laughs>
Dişler yapıldı, artık kısmetlere açığız diyebilir miyiz?
Olabilir.